Çevrende alkol kullanan var mı?
Var.
Peki onlar için ne düşünüyorsun?
Kendim için ne düşünüyorum?
Onlar
Güzel bir şey olmadığını düşünüyorum.
Neler hissettin peki o gözlükle yürürken?
O gözlükte ne hissettim? Alkollü olacağım zaman ne yapacağım, neler yapacağımı bilemezdim ve çoğu kişiye zarar verebilirdim.
Bu şekilde araba sürülmesi doğru mu sence?
Doğru değil. Ama tabii ki kimse dikkate almıyor ve kullanıyorlar.
Peki bu şekilde araba sürenler masum insanlara zarar verdiğini ve cinayet işlediklerini düşünüyor musun?
Onlar farkında olmadan yaptıkları için düşünmüyorlardır.
Peki sen onların cinayet işlediğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum tabii, cinayet yapıyorlar ama farkında olmadan yapıyorlar.
Sarhoş olan bir baba evladına sevgi verebilir mi?
Veremez.
Peki sen hani önerdiğin bir şey var mı senin?
Önerdiğim bir şey ne olabilir?
İçki kullanan insanlar için yapabileceğin.
İçki içmesinler, alkol kullanmasınlar derim ama tabii ki onlar da dinlemezler bunu.
Peki dinletebilmek için yapılabilecek hani aklında bir fikir var mı?
Güzel aktiviteler yapılabilir bunun gibi mesela.
Ne gibi mesela?
Ama tabii bilmiyorum artık, onu daha ileriki zamanlarda düşünmek lazım.
Tabii, teşekkür ederim.